Canım eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Kamil hayırlı olsun Kamil.
Teşekkür ederim. Sana da afiyet şeker olsun. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu sağ olun.
Güle güle ne hizmet nasip etsin.
Buyurun efendim. Afiyet şeker olsun. 25 yıldır berberlik yapmaktayım. Bu çıkan EYT yasasıyla beraber yasa çıktıktan sonra ben de böyle bir sevinç oldu. Dedim ki bu sevincimi vatandaşlarla paylaşacağım ve vatandaşlarıma ve eşime, dostuma, arkadaşlarıma, müşterilerime tatlı ikramında bulunacağım diye kendi kendime bir söz verdim. Ve ilk maaşımı aldım. Ve bu aldığım ilk maaşla bugün tatlı